Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben bugün Minecraft'tayız. Minecraft'ın yeni oyuna karşılamak istedim. Bugün Skywars'tayız abicim. Cupcraft'ta Skywars oynuyoruz. Bakalım nasıl olacak. Ben de çok merak ediyorum. Hoppala şöyle şu eşyalarımızı hızlıca alıp şu adamlara gidebiliriz abi artık. Abi abi. Tamamdır abi, seni aldığımız bir şekilde. Şimdi base'ime tekrar dönebilirim şuradan. Şuradan eşyaları saatçe alabilirim artık ben. Bunu yapmaya bayılıyorum abicim. Bunu yapmaya bayılıyorum vallahi. Hoppala. Şu an konusuz gidiyorum diyor. Çünkü bir konu bulamadım abicim. Güzel bir konu bulamadığı için de maalesef öyle konusuz girdik. Bakalım nasıl olacak. Hoppala, videonun ortasını belki bulurum mantığı abicim şu an. Hop, seni ben attım dostum. Ben şöyle hızlı bir şekilde gideyim. Tamamdır. Şöyle gidelim, şöyle gidelim. Hop. Oo, güzel atladım, güzel atladım. Kankim. Seni bir arkalasam var ya ben efsane olacak. Seni ben bir arkalasam oradan. Ben seni bir arkalasam oradan. Şimdi seni de şu alsam şöyle. Seni de alsam aşırı efsane olacak. Ama almayacağım seni değil mi? Seni alamayacaksın. Alamayacağım. Çünkü sen beni alacaksın abi. O kadar savaş veriyorum ve sen beni alıyorsun. Çok kanser edici ve çok moral bozucu bir şey. Sen yok abi, senden alacağım. Vay, yine benim gibi VIP katıldı. Ben de VIP'yim. Bay Eirax'e efsane alacağım valla. Bizim de burada bir namımız var. Ben bunu aldım da şu an hiç sanki yokmuş gibi hissediyorum abi. Bunu hiç almamışım gibi. İlk aldığım günü hatırlıyorum ben bunları. Güzel günlerdi be arkadaşlar. Vallahi aşırı güzel günlerdi onlar. Hoppala şunları alalım abi. Kankim ben geliyorum. Ecelin geliyor desem inanır mısın? İnanma. O inan inan inan. EİRAX çıldırdı abi. EİRAX çıldırdı abi. Şuradan da bir adam geliyor. Seni ben bir öldürürsem kanki bana hasar fazla verdin sen. Bana hasar çok fazla verdin. Kanki. Videonun konusu bence abicim clean up olmalı. Cidden bak adam ölmüyor. Elmas kılıçla o kadar vuruyorum ölmüyor adam. Hani diğeri geliyor, o da bana vuruyor sıra. Benim zaten setim fazla iyi değil. 2 dakikada vuruyor beni, o da vuruyor. Aldırıyor abicim. İkimizi de adam geliyor alıyor ya. En nefret ettiğim olaylardan birisi bu. Adam clean up'a geliyor. Ben hemen diğerini alayım, ona giderim. O bana zaten vuramıyor falan diyorum. Sınırsız bir tuhaf bir döngüye giriyorum abicim. Ne oldu, o döngüden nefret ediyorum ben. Hı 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 hı. Tamamdır. Şu an çok efsane. Hoppala. Kankim. En nefret ettiğim olaylardan birisi zaten bu. Hop. Tamam. Tamam. Artık lütfen clean up atmayın abicim. Artık lütfen clean up atmayın yeter. Şöyle biz gidelim. Vallahi kankim. Hayır hayır kankim. Hayır bak lütfen yanlış yapıyorsun. Hayır. Abi. Abi hayır. Abi hayır. Abi hayır. Bir şey soracağım. O adam nere bunları kuşandı? Ciddi diyorum ya. Aha adam Skywars'ta VIP almış. Çok belli abi. Biz de aldık. VIP'miz ama Skywars yok. Tamam arkadaşlar, sakin olmanın zamanı geldi abicim artık. Şimdi oynamanın zamanı. Asıl şimdi oynamanın zamanı arkadaşlar. Hop hop hop, tamamdır, hepsini giydim. Şuradan şunu şöyle alayım, şunu şöyle alayım, bunları alayım. Tamam tamam. Güzel bir envanter şeyimiz oldu. Dostum tebrik ediyorum. Gerçekten şu yolumu yapmaya çalıştın bana. Bana gerçekten şu yolumu yapmaya çalıştın. Şu an yapamıyorum abi.
Aynen bak bu yolu yapmaya çalıştı. Ama neyse ki düşmeden yaptım videoda arkadaşlar. Gerçekten çok efsane oldu. Bence havalıydı. Tebrik ediyorum seni bana o yolu yapmaya çalıştığın için. Neden Skywars girdin o zaman? Bu yolu yapmaya çalışıyorsan. Bu kadar acemiysen yani bu yolda. Hoppala. Bana bir şeyler salmışsındır sen. Adamsın kanki sen. Sen adamın liplisin valla. Burada da tabii ki yok. Hop hop hop. Şuraya şöyle bir tane blok yaptım. Şimdi troll zamanı abicim. Şimdi EİRAX geldi. Hoş geldin diyeceğiz. EİRAX troll diyecek birilerini arıyor tekrar abi. Hı hı. Buradan güzel şeyleri böyle kapacağız. Abi bir saniye. Buradan şöyle güzel şeyleri hep kapacağız kapacağız. Şunu da abi şunu bir al şuraya doğru. Şunu da bir kıralım. Tamamdır, seni kıralım. Hepsini kır şimdi. Hiç önemli değil. Hiçbirisi şu an önemli değil. Hepsini kırdım. Envanterim doldu taştı. Şu an aşırı efsane güzel bir envanterim var. Bundan ne alabilirim? Pantolonu kuşanayım. Geri kalan gereksizleri atacağım abi. Pantolonu zaten kuşanmıştım. Sen dur, sen bir gereksiz değilsin abi. Ama sen bir gereksizsin. Sen de. Sen dur, sen dur. Sen git, sen git, sen git. Sen niye gittin ki şimdi? Ben seni yanlışlıkla attım. Evet, evet. Yine bugün de bitmiyor ki. Aptallıklarım da bitmiyor abicim. Ya benim içime çok yarayabilirdi. Ben yine bug'a giriyorum. O selamlar, selamlar, selamlar. Nasılsın güzel kız? Ve elmas baltası olan kız. Selam, nasılsın setsiz adam? Kötü set olan adam. Adam, oo, adam öldü abi. Adam öldü. Hoppala. Ben niye böyle konuşuyorum şu an? Seni şuraya alalım. Şöyle tamamdır. Dostum selam, sen de öldün. Adam oyundan mı çıktı lan, ne yaptı böyle? Şuradan güzel güzel şeyleri kuşanacağız. Tamamdır. Şu an ben çok iyi gidiyorum aslında var ya abi. Şu an ben efsane ötesi giriyorum. 5 tane bundan oldu. 2 tane oyuncu kaldı. Birisi orada, birisi de burada. Burada bir Pro EİRAX. Güzel seti olan EİRAX. Güzel kılıcı olan EİRAX. Burada da güzel bir set, kötü seti olan, kötü bir baltası olan bir Unifor Demo diye bir şey abicim. Unifor Dirat diye birisi. Kankim gel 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 gel, sana ne göstereceğim. Kanki kanki kanki. Ve kazandım abicim. 2 dakikada bu oyun bitirdim. Gerçekten efsaneyim bugün. Gel, yine efsaneyiz. Yine yargı dağıtıyoruz abicim. Tamamdır. Videonun konusu yok gibi. Şu an hala videonun konusu bence clean up abicim. Hoppala tamamdır. Bu oyunumuz hemen hızlı bir şekilde başlasın. Neden hala 64 saniye var? Ha 10 saniye abicim. 9, 8, 7 hızlıca başlasın. Ben şu an çok heyecanlıyım. Şu an herkesin içinden geçesim geliyor abicim. Şu an herkes pataklayasım geliyor. Neden böyle oldu ben de bilmiyorum. Hoppala. Kankim yapmak istediğimi yapamadım. Şu an çok moralim bozuldu valla. Şunları şöyle bir alayım abi ben. Tamamdır. Şunları şöyle kuşan balta ver. Tamam abi verdi şu an. Bak şu an balta verdi. Şu an baltamla ne güzel mutlu mesut geçiniyorum abi. Anlatmaya gerek yok. Tamamdır. Güzel bir setim var. Şu an verimlilik 3 bir küreğim var. Kürekle ne yapabilirim? Adam küreği...
Kürekte adam mı öldürsem? Abi nasıl bir bak bu? Cupcraft ne yapıyorsun sen? Her şeyin Cupcraft'ın üstüne atmam beni benden alıyor. Aa, aynen bak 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 bak. O ateş boyutu. Tamam, ben ateş boyutu severim. Ateş boyutu kullanılır abicim. Hop hop hop. Dostum aşağı düşer misin? Dostum aşağı düşer misin? Dostum aşağı düşer misin? Abi adam aşağı düşmüyor. Usta adam bana leş gibi vurdu. Usta adam bana leş gibi vurdu. Ve aşağıda düşmedi. Ve ölmüyor abi. Adam ölümsüz çıktı. Adam ölümsüz çıktı. Ha hayır. Aldım. Sakin olabilirsiniz abicim. Ben aldım. Yine ben efsaneyim vallahi. Aldım onu da. Tamamdır. Şimdi şöyle bir bakıyoruz. Koruma 2, koruma 2. Bunda hiçbir şey yok. Atılan cisim koruması, ateş koruması. Şu daha iyi. Ateş koruması çünkü gerek yok. Koruma 2, koruma 1. Şöyle bunu da değiştirdim. Sende hiçbir şey yok. Geri kalanlar efsane şeyler arkadaşlar. Şuradan bir yemeğimi yiyeyim ben. Aa, hayır, hayır, hayır. Abi hayır ya. Ya arkalamayın. Neden abi? Aslında bak bir olay var biliyor musunuz? Hani bir adam arkalarsınız herhangi bir oyunda. CSGO, PUBG, o bu şu her oyunda olsun abicim. Beni arkalama. Beni neden arkaladın? Bak ben sana ne yapabilirim dostum? Sen benim sonuçta arkamdasın abi. Hani ne bileyim ben senin arkandayım. Seni öldürmem lazım. Kanka ben arkandayım, bana baksana mı diyeceğim? Ne diyeceğim ki bu saçma soruyu soruyorsunuz? Hani böyle diyen insanlara uyuz oluyorum. Diyenler varsa yorumlar kısmına gelsin arkadaşlar. Hani böyle diyen arkadaşları falan varsa veya oyunda böyle kişilerle karşılaştıysanız sana haber vereceğim oğlum. Ben senin düşmanınım. Seni öldürmek zorundayım ben. Oyunun mantığı bu sonuçta. Yani arkalayayım arkalamayayım her türlü seni öldürmek zorundayım ben. Hı hı. Teşekkürler teşekkürler, aynen aynen. Bak bak dostum şu an öldüm. Bak bak bak. Oo öldüm dostum dostum ölüyorsun. Abi üzüldüm sana. Sana üzüldüm gerçekten. Sen ne yapıyorsun kankim? Gel bak gel gel. Sana bak sınırsız bir döngü yapayım bak gel. Abi bu şöyle gel bakayım sen. Sana ben bir vurdum tamamdır. Kaç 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 diyecektim ki. Kaçmama gerek yokmuş. Benim setim ondan her türlü iyiymiş. Ben şu ortadaki sandığı açacağım. Şuradan birkaç eşya çalış. Abi tamamdır. Şimdi kaçmanın zamanı. Şimdi kaçmanın zamanı. Patlıyor. Efsane. Kankim orada bana güzel bir troll yapacakmışsın gibime geliyor. Yok. Senden çıt abi. Senden çıt valla. Senden çıt. Oo kankim sen kaç canlısın be. O seni alacak. Bana niye geliyorsun? Bana niye geliyorsun? Abi hayır ya. Bana neden geldin ki şimdi? Aa bay bay. Görüşmek üzere dostum. Hadi bakalım kendine iyi bak. Tamamdır abi. Gerçekten bunu da yemezsin abi artık ya. Bunu bir öğrenin. Orada böyle bir hızlı canlı koşarsanız sonunda bir şey olacak. Abi her zaman oluyor çünkü. Bu adam niye yün kırmış lan? Dostum ne yapıyorsun sen? Ben herkese dostum diyorum ama kimse bana dostum demiyor arkadaşlar. Hoppala tamamdır kankim. Şöyle şunları aldım ben. Tamam. Benim ok yayım var artık. Herkese ok yay sıkacağım. Herkesi kanser edeceğim bu saatten sonra. Bak kardeşim kanser edeceğim seni ben. Bak bak şu an kanser ettim. Adamı tutturamadım ki lan.
Okun tuhaf bir gitme şeyi var. Hani oku adama sıkmak için adama sıkmamamız gerekiyor. Bakın adam, sanki ok biraz aşağı gidiyormuş gibi. Adama da son sırada bir tane geçirdim abi son sırada valla. O da çok iyi oldu. Abi hadi bakalım sen bir aşağı düş ya da öl abi. Aşağı düş ya da öl ya da öl. Tamam tamam hadi. Öl artık. Öl artık. Abi senin setin falan güzeldi gerçekten. Senden bir şeyler çalmanın vakti gelmişti artık. Hoppala. Seni şöyle atabilirim. Seni de atayım kankim, bana gelme. Dostum bana gelmeden önce onu mu yiyeceksin? Deprik ederse deprik. Hoppala bununla bir yedim ben. Ben de koruma 2 koruma 1 ses. Sen git sen git ve sen git sen de git sen de git. Şunları da çevirelim. Şu gitsin abi. Efsane. O kankim sen ne yapmaya çalışıyorsun? 1000 IQ bir şeyler yemeye çalışıyorsun ama neyse. Hı. Tamam gel. Hoppala. Kanki ooo kardeşim yine ölüyorsun gibi ha. Ya zaten senin setin benden kötü. Hani amacın ne ki bana gelmeye çalışıyorsun? Ölür müsün? Tamam teşekkür ederim. Oo yukarıda coşturma var abi. Yukarıda eğlence var, beni almıyorlar. Şimdi onlara bir selamünaleyküm yapmaya gidelim. Son 3 kişi kalmış zaten. Hoppala şunu da değiştirelim şöyle abi, gerçekten çok iyi. Hoppala ben yine bir troll yapmam yok mu buradan? Orada son 3 oyuncu kalmış. Onlar birbiriyle çok efsane bir şekilde atışıyor. Benim troll yaptığım yerdeler. Ben birisi şu aşağıdaki şu adamı alsam efsane olacak. Çünkü adamın seti gerçekten güzel. Abi seni ben almam lazım. Kankim. Aha öldürdüm onu. Kankim clean up dediğim böyle atılır. Öyle atılmaz. Clean up dediğim böyle atılır abi. Kazandım. Gerçekten bu kadar olsun arkadaşlar. Abone olup like atın. Efsane bir şekilde kazandık tekrar. Neyse görüşmek üzere. Hoşçakalın ve.